Herkese Ankara'dan selamlar. Bir adet salatalık turşusunu bir servis tabağının içerisine minik minik doğrayalım. Üzerine iki üç yemek kaşığı süzme yoğurt ekleyelim. Salatalık turşusuyla yoğurdu birbiriyle iyice karıştıralım. Bir adet kuru soğanı yarım ay şeklinde gelişi güzel tavanın içerisine doğrayalım. Üzerine bir çay kaşığı toz şeker ilave edip iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip soğanlar karamelize oluncaya kadar kavuralım. Karamelize olan soğanların üzerine çeyrek su bar-, çeyrek çay bardağı su ilave edelim. Biraz daha kavurmaya devam edelim. Suyunu çekinceye kadar karıştıralım. Üzerine tuzunu, toz biber, kırmızı biber, karabiber ve sumak ilave edip kavurma işlemine devam edelim. En son yarım çay bardağı nar ekşisini de ilave edip altını kapatalım. Ve nar ekşisiyle soğanı birbiriyle özleşinceye kadar karıştıralım. Bu aşamada altını kapattık. Kenarda soğuttuktan sonra soğanlı karamelizemizi hazırlamış olduğumuz yoğurdun üzerine bu şekilde servis edelim. Üzerine dört beş dal maydanoz doğruyorum. Et yemeklerinin yanında harika bir yoğurtlu salata. Çok lezzetli, mutlaka deneyin. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.